Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda kanalımda daha önce masaüstü bir bilgisayar için, yani bir bilgisayar kasası için çekmiş olduğum bir videoyu çekeceğim. Laptop için çekeceğim bu videoyu. Laptopu temizleme, laptop fanını, laptopun fan önündeki soğutma bloğunu ve içerisindeki o soğutma bloğuyla işlemcimiz arasındaki termal macunu yenilemeyi göstereceğim. Tabii bir de eğer soğutma bloğumuz ekran kartımızın üzerinden geçiyorsa laptopun ekran kartı ve işlemcisinin termal macun değişimini göstermiş olacağım. Bu laptopumuz çok eski bir laptop aslında. Yani yeni birçok laptoptan farklı. Yani çok kompakt değil. Oldukça kalın. Ağırlık olarak da oldukça ağır. Yeni laptoplarda daha kompakt ve daha küçük laptoplar görürsünüz. Onlarda genellikle o yüzden kasanın tamamını açmanız gerekir. Ben bu laptopta hemen başlayacağım. Zaten ne kadar eski olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Böyle bir açılış şeyi var. Biraz kirli. Bunu hemen tersini çeviriyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi normalde birçoğu laptopta bu kısım, şu açılabilir kapak şeklinde gördüğünüz kısım şöyle olur. Ufak bir şekilde olur. Fakat bu laptopta gördüğünüz gibi oldukça büyük. Yani bu laptopta açtığımız zaman fan kısmına da erişebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden ben hemen burayı açarak başlayacağım. Fakat laptopunuz bu şekilde değilse yine de yapabilirsiniz. Şu kenarlarda görmüş olduğunuz vidaları sökerek laptopun klavye kısmını, yani şu alt kasayı üst klavyeden ayırarak yine fan kısmına erişebilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Tabi bunları yaparken laptopumuzu güçten kesiyoruz. Ardından bu laptopun buradaydı bataryası. Gördüğünüz gibi şu anda bizim zaten bataryamız yok. Bataryası çalıştırıyoruz. Ve başka bir yerde de olabilir. Laptopunuzun şu arka kısmında olabilir. Şu ön kısmında olabilir. Bataryayı söküyorsunuz ve o şekilde işleme başlıyorsunuz arkadaşlar. Eğer laptopun içerisini komple açmak gerekiyorsa kenarlardan, değilse bunlardan açarak başlayabilirsiniz. Burası normalde laptopunuzun RAM ve hard disklerinin bulunduğu kısımdır. Buraları ben çok fazla uğraşmamak adına birkaç tane vidasını bıraktım. Diğerleri açık arkadaşlar. Normalde diğer bütün vidaları sökmeniz gerekiyor. Şurada 3 vida bırakmıştım. 5 vida vardı zaten. Şu şekilde şuradaki tırnak kısmından kaldırdık ve aldık arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir kapak. Şurada zaten tozunu görebiliyorsunuz. Birazdan hepsini detaylı temizleyeceğiz. Bu laptopumuzda gördüğünüz gibi direkt fana erişebildik. Şimdi bu fanın önce şuradan soketini çıkartıyoruz arkadaşlar. Anakart üzerinde bir soket var. Küçük bir soket. Bunu bir tornavida vasıtasıyla olabilir. Bir küçük tornavida vasıtasıyla olabilir ya da tırnağınız erişiyorsa onun aracılığıyla da sökebilirsiniz. Ardından ne olur ne olmaz şuradan RAM'leri çıkarın. Onların da bir temizliğini yaparsınız, soketlerinin vesairenin. Hem de Olası bir ters elektrik durumunda minimum donanım zarar görmüş olur. RAM'leri de laptopumuzun bu şekilde sökülüyor. Gördüğünüz gibi şu tırnakları şöyle dışa doğru bastırarak aldım. Şu da hard diskimizdir arkadaşlar. SSD de olabilir yeni bir laptopunuz varsa veya taktırdıysanız daha önceden. Bunu da bu şekilde çoğu laptopta böyle iterek veya çekerek çıkarılır arkadaşlar laptop veya notebooklarda. Bu hard diskimizi de bu şekilde kenara alalım. Şimdi fanımızın burada işlemcimiz ve grafik kartımız. Bunların üzerindeki gördüğünüz gibi soğutma bakır borumuz ve şurada bloğumuzun sökümüne geçelim hemen. Burada görmüş olduğunuz gibi bunu tutan bir tane ayak var. Bunu serbest bırakıyoruz. Ardından burada 4 tane vidamız var. Fanımızın kenarında bir vida var. Öbür kenarında bir vida daha var. Bu vida noktaları ve laptopun açılışı dediğim gibi farklı olabilir arkadaşlar. Fakat temelde aynıdır. Bu şekilde bunu aldıktan sonra şu şekilde bir kaldırın. Fanı gördüğünüz gibi ben direkt alabildim. Bu fanın da birazdan içini açacağız komple. Göstereceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi hala daha tutuyor arkadaşlar vidalar. Şöyle hafiften bloğu kaldırarak alın ve gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi bu şekilde aldık arkadaşlar bloğumuzu. Şurada hava kaçmaması adına bir bant var. Ve arkadaşlar burada bloğun kirini görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı burada aksatılmış bir temizlik var. O yüzden bu artık iş yapmaz vaziyete gelmiş bir soğutucu. Burada gördüğünüz gibi termal macun artık işlevini öylesine yitirmiş ki macun değil, orada bir silikon gibi kötü olmuş arkadaşlar. Bunları temizleyeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Şu şekilde bunu bir peçete aracılığıyla peçeteye sileceğiz. Eğer çıkmazsa da kazıyacağız arkadaşlar onu oradan. Sonra da alkolle düzgünce temizliğini yapacağız. Şöyle bir parça peçeteyle onu oradan alıyorum. Şu şekilde bunun üstünden de alıyorum. Şu pisliği arkadaşlar ben şöyle kenarda bir peçetenin üzerine alacağım. Sonrasında onu detaylı olarak da temizleyeceğim. Bu basitçe şu an için dökülmemesi için şöyle yapmış olayım. Bir diş fırçası, eski bir diş fırçası aracılığıyla yapabilirsiniz veya asıl tavsiyem evinizde kompresör veya hava üfleyen bir aygıt varsa fön makinesi, saç kurutma makineleri olabilir. Sıcağını fazla kaçırmamak adına. Bu bakır veya soğutma bloğunda çok bir şey olmaz ama fanlarınızı vesaireyi temizlerken de aynı şekilde aynı şeyi önereceğim. Sıcağını fazla kaçırmazsanız donanımlara zarar vermezsiniz, fazla bir şey olmaz. O yüzden soğuk moda alın. Eğer yoksa fazla ısınmamasına dikkat gösterin. Varsa kompresörle hava tutabilirsiniz. Bu şimdi kenarda dursun arkadaşlar şu şekilde.
Fanımızın içini açacağız. Fanımızın içini açmak için de kenarlarında vidaları var. Hemen onları söküyoruz. Daha küçük bir tornavida gerekebilir bunun için. O yüzden hemen bunun için bir tornavida ayarlayıp geliyorum. Hemen tornavidalarımızı ayarladım ve geldim. Buradan bize yıldız uçlu bir tornavida lazım. Bu tornavida işimizi görecektir. Şöyle bir büyüğünü alayım hatta. Hemen fanımızın kenarındaki 4 adet vidayı söküyoruz. Bazı vidalar artık yerine yapışmış, bunları biraz zorluyorum. Bu şekilde tornavida değiştireceğim. Fanımızın kapağını açtıktan sonra gördüğünüz üzere fanımızın kapağı da kendisi gibi kirli. Bunu hemen şu şekilde basit temizliğini yine kenara yapacağım. Sonra bunların üzerine alkolle ve peçeteyle, mendille temizleyeceğim. Bu şekilde. Fanımızın da yine kendisine aynı şekilde basitçe şuraya bir temizliyorum kabasını. Çünkü oldukça kaba pisliği fazla. Hava tutmanız gerekecek arkadaşlar. Benim şu anda hava tutma seçeneğim yok. O yüzden iyice bu şekilde temizleyip birazcık üfleyerek temizlemeye çalışacağım. Ardından da dediğim gibi alkol temizliği yapacağım. Bu şekilde kaba temizliğini yaptıktan sonra bunları kenara koyuyorum. Ve burada laptopumuzun üzerinde bir ufak kaba kir var. Bunu alıyorum. Yine bunu da şu şekilde silkeleyeceğim. Şurada radyatör çıkışımızda da aynı şekilde. Ve şu kapağımızın da kaba kirini, tozunu diş fırçası yardımıyla arındırıyorum. Tabii hava tutmak da çok daha iyi olacaktır. Şimdi bizim asıl yapmamız gereken burada, şunu ayırayım artık. Termal macunumuzun kalıntılarını temizlemek arkadaşlar. Termal macunumuzun kalıntılarını önce bir peçete aracılığıyla şöyle fazlalarını siliyorum. Eski termal macundan kalan gideni.
Şu şekilde fazlasını siliyorum. Aynı şekilde. Ardından orada gördüğünüz gibi tam olarak net bir temizlik söz konusu değil. O yüzden oraya ben şöyle bir şişeye doldurdum, sprey şişesine. Bir miktar alkol püskürtüyorum. Diğerine de aynı şekilde. Alkol elektronik donanımlara zarar vermediği, çok çabuk uçtuğu için arkadaşlar elektronik devre temizliğinde kullanılabilir. Bu şekilde de bilgisayar temizliğinde de kullanılabilir. Gördüğünüz gibi ayna gibi olduğu için artık onu temizlemeye gerek yok. Bunun da üzerine aynı şekilde temizliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisi de ayna gibi oldu. Şimdi bizim burada soğutma bloğumuz vardı. Bunun da üzerine aynı şekilde temizleyeceğim. Kalan kısmını. Kalan kısımlarını gördüğünüz gibi bu şekilde temizledim. Şimdi bu iç kısımlarına da sıkarak radyatörün temizliğini yapacağım. Burada fanımız kalmıştı. Fanımızın da aynı şekilde temizliği için bir miktar kullanacağım. Şu şekilde kenar köşelerde kalanları peçeteyle temizliyorum. Arkadaşlar bu aşamayı olabildiğince iyi yapın. Hatta fanın şu alt ara kısmına şu şekilde fırçanızın ucunu sokun ve o şekilde oraların temizliğini yapın. Çünkü ses buralarda yapar arkadaşlar. Ve bu fanın içine giren tozlardan dolayı yapar. O yüzden buraları düzgün temizlemeye özen gösterin. Bunları yaptığınızda düzenli yaparsanız zaten bu seslerin gelmediğini, yaşı ilerlese bile laptopunuzun, bilgisayarınızın çok daha az duyduğunuzu o sesleri fark edeceksiniz. Yine de bu şekilde kurumaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Üst demir kapak yüzeyine de aynı şeyi yapacağım. Bu fanların içinde bir miktar yağ bulunuyor arkadaşlar. Bu yağ da ilk fabrikadan çıktığı zaman, bu yağ da zamanla sizin laptop fanınızın bu kasasının çevresine yapışıyor. Oraya yapışınca da dışarıdan gelen tozları da tutuyor arkadaşlar. O şekilde oldukça kirli bir görüntü oluşturuyor ve performansınıza da olumsuz etki oluşturuyor arkadaşlar. Şuralarda kalan giden ne gördüysem aldım. Şimdi arkadaşlar bir termal macun kullanacağım. O kadar da iyi bir termal macun değil. Çünkü laptopumuz ofis amaçlı kullanılan bir laptop. Termal macunu şurada görmüş olduğunuz çiplerimizin üzerine damlatacağım. Fazla sıkmanıza gerek yok çünkü fazladan bir katman oluşursa her zaman termal macun sıkarken söylüyoruz, gereksiz kullanmış olursunuz. Bu çip için oldukça yeterli. Şöyle ufak ufak yaydırabilirsiniz. Sonrasında basınca kendisi yayılacaktır zaten.
Şu işlemci olduğu için buna birazcık daha şu şekilde yaydıracağım. Şöyle yaydırıp sonrasını zaten üzerinde kendisi oturunca hallolacak arkadaşlar o. Bunu şu şekilde hemen oturtmak istiyorum. Hemen eski yerine şu şekilde yandan yerine oturtacağım. Ardından vidalarını da yerleştireceğim. Vida deliklerinin üzerine denk getiriyorum. Ve vidalarımızı sıkıyorum arkadaşlar. Çapraz sıkın. Böylelikle düzgün eşit yerleşsin arkadaşlar. Laptoplarınızda dikkat edeceğiniz şey bu olur. Çapraz sırayla sıkın. Şurada bir parça peçete kalmış. Normalde arkadaşlar dediğim gibi laptopların tamamının açılması gerekebiliyor. Bu konuda açarsanız hem oldukça detaylı bir temizlik de yapmış olursunuz. Laptopun geri kalanını da tertemiz temizlersiniz. Hiçbir olumsuz tarafı yoktur yani. Şimdi fanımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Burada fanımızı üzerine oturtacağız. Vidalarını yerine takacağız. Hemen pratik bir şekilde gördüğünüz gibi bir laptopun termal macununu değiştirdik. Dediğim gibi eğer bu şekilde arka kapak açıldığında hemen ortaya çıkmıyorsa buna yapmanız gereken ekstra bir içini sökmek gerekebilir. Çok da uğraştırıcı bir şey değil arkadaşlar o da. Bundan önceki bir video çalışmam vardı. Bundan çok daha küçük, çok daha kompakt ama oldukça eski bir notebook'um vardı. O notebook çok küçük ve üzerinde çalışması zordu. Ben de bir an video çekmeme gibi bir karar aldım. Sonra da onu çekmediğime pişman oldum. Çünkü çok küçük ve çok fazla detayı vardı. Yani yeni nesil bir laptop bile temizliyor olsanız 10 dakikada parça sökmezdiniz. Keşke videoya çekseymişim. Şimdi bunu arkadaşlar çıkardığımız gibi geri yerine oturtuyoruz. Şurada da bir parça gördüğünüz gibi bu şekilde bir bant kullanılmış daha önceden. Onu yerine geri takacağım. Çünkü bu aradan hava sızmasını önlüyor ve daha iyi bir kısmen soğutma sağlıyor. Şu şekilde vida deliklerini yerine oturtacağım. Ardından bunları da takacağım arkadaşlar. Vidalarımızın sıkma işlemini de gerçekleştirdik. Şimdi buradan gördüğünüz gibi bizim soketimiz vardı. Anakarttan söktüğümüz fan soketi. Fan soketini yerine taktık. Buradan RAM'lerimiz var. RAM'lerimizin şöyle ucuna bir miktar sıkacağım alkolümüzü yine. Ve buradan yine peçete kullanarak şöyle uçlarını sileceğim.
Kurumazsa hafiften üfleyebilirsiniz veya dediğim gibi fan, saç kurutma makinesi tutabilirsiniz arkadaşlar. Birinci yuvamıza bunu takıyorum arkadaşlar. RAM'lerinizin değişimini de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde bastırıyoruz. Tırnaklar kendisi geçiyor arkadaşlar. Bakın şurası takılmadı mesela. Hemen bu gözünüzden kaçmasın. Bunu kaçırmayın arkadaşlar. Yoksa gördüğünüz gibi şu şekilde tam oturtun, ardından basın. Yoksa bilgisayarınız açılmaz veya açılırken hata verir tek RAM'li ise. Aynı şekilde diğer RAM'imizi de takıyoruz. Bu RAM'imiz de oturdu. Kontrolümüzü gerçekleştirdik. Şöyle bir daha kontrol edeyim. Oturtuyorum ve taktım. Şimdi hard diskimizi çıkardığımız şekliyle terse çeviriyoruz. Yerine bırakıyoruz. Şöyle. Yerine bırakıyoruz ve bu şekilde kaydırıp yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizlik işlemimizin asıl kısmı ve aslında bizim termal macun yenileme kısmımız bitti. Şu kısma da bir miktar sıkacağım. Böylelikle içindeki kısmına karşıya geçirmem daha kolay olacak. Temizliğini böyle yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kısım da temiz. Ve bu şekilde bilgisayarınızdan kokular geliyorsa, yani şöyle söyleyeyim, ortamdaki nem, yağ, ortamdaki pis hava bu şekilde bilgisayarınıza nüfuz eder ve bilgisayarınız zamanla çalıştıkça içinden kötü kokular gelebilir. Bunu da bu şekilde çözebilirsiniz. Sesler gelebilir. Bunları bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Termal macun değişimini aksatmamak burada önemli. O yüzden bu videoda gördüklerinizi bir bir uygularsanız hem dışarıya fazlaca para vermemiş olacaksınız hem de cihazınızın sağlığını korumuş olacaksınız. Performansından bir şey kaybetmeyeceksiniz. En güzeli de bu. Vidalarımızı geri aynı şekilde takıyoruz. Dediğim gibi eğer laptopun tamamını sökmeniz gerekiyorsa bu işlem için vidalarınız genellikle 2 ya da 3 çeşit olacaktır. 1 anakartın üzerindeki vidalar, 2 buradan kapaktan sökmüş olduğunuz vidalar, 3 şu çevrelerdeki büyük vidalar arkadaşlar. Zaten çoğunun üzerinde kodları yazar ve ona göre söküp takabilirsiniz. Vidalarımızı da sıktık arkadaşlar. Şimdi laptopun şu şekilde iç kısımda bir de şu kısmının temizlenmesini göstereceğim. Benzer şekilde diş fırçasıyla önce yatay satırları kenara doğru toplayın. Şöyle aralardakileri kenara doğru toplayın. Ardından bu kenara topladıklarınızı şu şekilde aşağı indirin arkadaşlar.
Arkadaşlar bilgisayarlarınızın temizliğini aksatmayın. Çünkü sonrasında size oldukça fazla maliyet çıkarabiliyor bu bilgisayarlar ama kısa vadede yaptığınız zaman ufak tefek bu şekilde kendiniz evde temizliklerinizle neredeyse hiç maliyetsiz termal macunu vesaireyi saymazsak kullanabilirsiniz. Buranın da temizliğini yine bir ıslak mendil, alkol aracılığıyla yapabilirsiniz. Şu şekilde mendili alkolle şey yapacağım. Klavyeler arkadaşlar şu dönem için özellikle dışarıda kullandığınız laptoplar, gerçi eve geldiğimizde de aynı şekilde, fakat klavyeler mikrop yuvalarıdır arkadaşlar. Bu virüs, koronavirüs döneminde de laptopunuzu iş amaçlı dışarıya çok çıkarıyorsanız özellikle tavsiyemdir. Eve her geldiğinizde bu işlemi gerçekleştirin ki bu şekilde kötü bir sonuç ortaya çıkmasın arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir etiket filigran vardı. Bunun yazısı kalktı alkolle sıktığım için. Bunu da tamamını temizlemiş olalım. Filigranın etiketini de bu şekilde kazıyalım. Bir siyah bir yapışkanı varmış. Bunu da çıkarmış olduk bu şekilde. Bilgisayarınızın bu detaydan sonra bu genel temizliktir arkadaşlar. Bunu zaten herkes yapabilir. Ben yine de bu şekilde göstermiş olayım. Peçeteyle şöyle kalın çıkardık. Bu şekilde arkadaşlar alkol, dediğim gibi alkol bilgisayar ve elektronik cihaz temizliğinde oldukça işinize yarayacak bir elemandır. Burada görmüş olduğunuz gibi klavyenin etrafından çıkan tozlar ekrana dökülmüşler. Alkol en büyük yardımcınız arkadaşlar elektronik cihaz temizliğinde. Fakat dediğim gibi eğer şu şekilde yumuşak bir yüzey varsa laptopunuzun, şu benimkisi yumuşak yüzeyden kaynaklı değil. Burada bir filigranın üstünde bir etiket kalıntısı vardı ondan dolayı. Yalnız buralarda işte bilek desteği vesaire olan laptoplarınız varsa bunlara dikkat edin. Alkol sıktığınız zaman onları kauçuk gibi şeyleri yumuşatıp parçalayabilir arkadaşlar. Bu şekilde şey yapabilir, iz bırakabilir. Onlara dikkat edin. Benim bunlar dediğim gibi şunun kalıntıları, o yüzden problem olmadı. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine detayını istediğiniz veya çekmemi istediğiniz başka bir video varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Yine aklınıza takılanları belirtirseniz cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.